Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala eşrefil murselin seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Delilul akli lihadel hasri. Şer'i hükümlerin arkadaşlar kaynakları dört tane demiştik. Nakli delillere bakmıştık. Bir de akli deliller de, yani aklen de bu delillerin e, niye bu dört şeye hasredildiğini açıklayacak. İnnel asle fil ahkâmi şer'iyyeti, şer'i hükümlerde asıl olan en tesbute bi delilil vahyi, normalde vahye dayalı olan delilden sabit. Yani o hükmün kaynağının, hükmün kaynağının e, vahiy olması gerekiyor. Velakin rubbeme la tucedu leha delailul vahyi. Ancak bazen bizim hükmümüzün delili vahiy olmayabilir. Vel vahyu lehu suretani. Vahyin de iki tane sureti vardır. El ula, birincisi en yekune el vahyu metluven. Ee, bizim vahyimiz ne oluyor arkadaşlar? Metlu dediğimiz, yani Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselama Cibril-i Emin vasıtasıyla vahyin inmesi ve Hazreti Peygamber'e okunması, Hazreti Peygamber'in de bize okuyarak aktarması. Bi enkâne lafzuhu nazilen minallahi. Vahiy metlu nedir? Lafız Cenab-ı Hak'tan iniyor. Ve tilavetuhu ibadetun bi enkâne lafzuhu nazilen. Bi enkâne değil mi? Ve tilavetuhu ibadet ve tilavetuhu ibadeten me'mureten. Onun okunması da ibadet oluyor. Artı onunla emrolunmuş oluyor. Emerena biha minhu teala. Allah-u Teala Hazretleri onu o tilavet etmeyi Cenab-ı Hak bize emrediyor. Ve suretu es-saniyetu lil vahyi. Peki vahyin ikinci sureti nedir? En yekuna gayre metluvin. Bu vahyin türü arkadaşlar metluv değildir. Yani okunan bir vahiy değildir. Bi en lem yekun lafzuhu nazilen minallahi teala. Yani lafız Cenab-ı Hak'tan nazil değildir. Ve la yutla ve artı okunan bir şey de değildir. Ve huve es-sünnetu. Buna da ne diyoruz? Sünnet diyoruz. Ve delilu min gayril vahyi.
Evet. Ve delilu min gayril vahyi, yani vahyin dışındaki şeyden delil yuradu bihi el aklu ve ra'yu eyil içtihadu. Yani eğer vahiy değilse delil o zaman nedir? Akıl ve ra'ydir, yani içtihattır. Ve lehu eydan suretani, içtihadın da iki sureti vardır. El ula en yekune er-ra'yu mucma'an aleyhi beynel ulemai. Ee, evet. İçtihatta olabilir ki bütün alimler icma etmiş olabilir ki ve huve el icma'u, buna da icma diyoruz. Ve thaniyetu en yekune er-ra'yu ra'ye şahsin. Buradaki e, fetva, buradaki hüküm olabilir ki bir alime mahsus olabilir. Ev eksere veyahut da daha çok alim bu görüşü ileri sürmüştür, beyan etmiştir. Velakin biduni ittifakin min ehlil ilmi. Ancak tüm e, o asırda yaşayan ilim ehli bu görüş üzerinden ittifak etmiş olabilirler. Ve hâzâ huve el kıyasu. Buna da kıyas diyoruz arkadaşlar. Ve sebete el hasrul mezkuru amelen. Ve sebete el hasrul mezkuru amelen. Yani bu geride bahsettiğimiz e, edille-i erbaa dediğimiz amel bakımından da arkadaşlar anlaşılıyor. Yani nakilde var, akılda, aklen de bunu kabul ediyoruz. Artı bir de amelen bakım, amel açısından da bakıyoruz ki ulemamız bu dört şeyle amel etmiş. Bunun dışındaki herhangi bir kaynağı e, mesadır olarak kabul etmemiştir. Yani şer'i hükümlerin kaynağı olarak kabul etmemişlerdir. Bi enne nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem, Hazreti Peygamber kullema kâne, evet, cezebehu emrun lem yenzil fihi el Kur'anu, yani Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın başına herhangi bir problem geldiği zaman, bir şeyle karşılaştığı zaman ve o hususta da Kur'an-ı Kerim'den henüz bir ayet inmemişse onunla alakalı, kâne yakdi fihi ahyanen bira'yihi, bazen kendi görüşüyle hükmederdi ve uhra, bazen de kâne yuşaviru ashabehu, arkadaşlarıyla meşveret ederdi.
Ve keza kâne şe'nu hulefâihi umarâ'il müminîne fi usurihim ve keza kâne şe'nu hulefâihi, ee, Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam'ın Hulefâ-i Raşid, Raşidin dediğimiz halifelerin durumu da böyleydi. Mesela Hazreti Ebu Bekir veya Hazreti Ömer, Hazreti Osman, Hazreti Ali radıyallahu teala anhum, bunlar bir durumla karşılaştıkları zaman eğer Kur'an ve sünnette yoksa e, kendileri kendi görüşleriyle veya etraftaki sahabe sahabe-i kiramla meşveret halinde hüküm veriyorlardı. İnnehum kânû yerci'ûne ilel Kur'ani. Önce bir mesele meseleyle karşılaştıkları zaman Kur'an-ı Kerim'e müracaat ediyorlardı. Felev lem yecidû fihi, eğer Kur'an-ı Kerim'de o meseleyle alakalı bir hüküm yoksa raca'u ile sünnetin nebeviyyeti, Hazreti Peygamber'in sünnetine müracaat ediyorlardı. Thumme ilel kadai bil meşvereti fîmâ beynehum. Eğer sünnette de bir şey bulamazlarsa kendi aralarındaki meşverete dayanaraktan hüküm verirlerdi. Ev bi ra'yi enfusihim veya kendi görüşleriyle hüküm verirlerdi. Hâzâ mâ fealehu Ebu Bekir thumme Umaru thumme Osmanu thumme Aliyyun radıyallahu teala anhum. Halifelerimizin yapmış olduğu menheç bu şekildedir. Kema ennel hulefâ'er raşidîne, nasıl ki hulefâ-i raşidin kânû yakdûne bima qada bihi men sebekahum minel hulefâi. Mesela diyelim Hazreti Ömer radıyallahu teala anhu kendisinden önce Hazreti Ebu Bekir'in vermiş olduğu hükümlerle de ne yapıyordu? Hüküm veriyordu. Veya Hazreti Ali kendisinden önceki halifelerin hükümlerini de göz önünde bulunduruyordu. Kema ennel hulefâ'er raşidîne, nasıl ki hulefâ-i raşidîn kânû şöyle idiler. Yakdûne, hüküm veriyorlardı. Yahkumûne bimâ qada bimâ hakeme bihi men sebekahum minel hulefâi.
Fekâne Umaru yerci'u ila kadaya Ebi Bekir'in. Hazreti Ömer bir takım meselelerle karşılaştığı zaman Kur'an'da, sünnette yoksa Hazreti Ebu Bekir'in dönemindeki uygulamalara bakıyordu. Fetvalara bakıyordu. Ve Osmanu kâne yebhasu an fi'li Ömer. Hazreti Osman radıyallahu teala anhu ise Hazreti Ömer'in yapmış oldukları, vermiş oldukları fetvalara, kadalara ka, e, neye bakıyorlardı? <clears throat> Hükümlere yani. Kadalara. Ve keza kâne Aliyyun, Hazreti Ali radıyallahu teala anhu da öyleydi. Kerramallahu veçhehu. Yerci'u ila kadaya es-selâfeti el-mâdîne min rufakaihi. Arkadaş bu kendisinden önce halifelik yapan e, arkadaşlarının fetvalarına bakıyordu. Ve huve el-menkulu an Abdullah ibn Mes'udin ve Abdullah ibn Abbas radıyallahu teala anhum eydan fi istinbatil ahkami, yani hükümleri istinbat etme e, menheci hem Abdullah İbni Mesud hem de Abdullah İbni Abbas'tan bize nakledilen bu şekildir arkadaşlar. Vel amelu bid-delailil erba'atil mezkureti, vel amelu amel etmek neyle? Bid-delailil erba'atil mezkureti, bu de, gerideki zikredilen dört delillerle amel etmek bir tertibi salifi, e, gerideki geçen tertiple zekerehu fi istinbatil mesaili ve tahkikiha ve huve el merviyyu an imamina el a'zam Ebi Hanifete ve gayrihi minel eimmeti. Yani önce Kur'an-ı Kerim'e müracaat etmek, daha sonra sünnete, daha sonra e, icma ve kıyasa müracaat etmek, bu tertibe riayet etmek arkadaşlar. Bu e, İmam-ı Azam ve diğer imamlarımızdan da nakledilen şekil, tertip budur. Gayetu hâzel ilmi. Peki bu usul fıkıh ilminin gayesi nedir arkadaşlar? Marifetul ahkami bi edilletiha el icmaliyeti. Ee, hükümleri bilmek arkadaşlar. Hükümleri bilmek ancak ne ile? İcmali olan delilleriyle hükümleri bilmektir. Ve marifetu edilletil ahkamil icmaliyeti, daha icmali hükümlerin delillerini de bilmek. Ve hiye Ve marifetu edilletil ahkamil icmaliyeti ve hiye vesiletun ilel fevzi bis saadetil ebediyeti. Yani icmali hükümlerin delillerini bilmek de arkadaşlar neye bizi ulaştırıyor? Yani bir İslam İslam hukukunda bir iş yapıyorsunuz veya bir hüküm veriyorsunuz. Bunun delilini ortaya koyuyorsunuz. Deliliyle bir hüküm veriyorsunuz. İşte deliline dayanaraktan bir hüküm verdiğiniz zaman ebedi saadeti kazanmaya vesile oluyor. Ve hiye vesiletun, bu da bir vesiledir. Neye? İlel fevzi, kurtuluşa. Bis saadetil ebediyeti, ebedi dünya ahiret hayatını kazanmaya vesile olmuş oluyor. لِأَنَّهَا تُوسَلُ اِلَى الْعَمَلِ بِالْأَحْكَامِ. Çünkü amellere neyle ulaşılır arkadaşlar? Hükümlerle ulaşılır. وَهُوَ الْمَقْصُودُ وَالْمَطْلُوبُ مِنْ مَشْرُوعِيَّتِهَا. Demek ki bir hükmün delili varsa meşru olduğunu da ispatlamış oluyorsunuz ki maksut, matlup olan da budur. Daruretuhu ve hukmuhu. <clears throat> Peki bu e, usul fıkıh arkadaşlar zaruri midir? Hükmü nedir? İnnel muslime, Müslüman kişi me'murun ittiba'i şeriati, şeriata ittiba etmekle memurdur. Vel ameli bi ahkamiha, ve hükümleriyle de amel etmekle memurdur Müslüman. Ve ba'de vefatin nebiyyi aleyhissalatu vesselam, Hazreti Peygamber döneminde kolaydı. Çünkü vahiy vardı ve Hazreti Peygamber <clears throat> meseleleri kendisi çözüyordu. Ama Hazreti Peygamber vefat ettikten sonra, ahirete intikal ettikten sonra la yeteyesseru ilmul ahkami, e, hükümlerin hükümleri bilmek artık ne olmamıştır? Kolay olmamıştır. İlla bil istimdadi bihadihil kavaidi, ancak bu kaide ve kurallara E, bu kaide ve kurallardan istimdat etmekle ancak hükümler anlaşılabilir, anlaşılabilir oldu. Ve lihâda bundan dolayı işteddet el hacetu ile hâzihil kavaidi ve dolayısıyla e, çok şiddetli bir şekilde ihtiyaç duyulmuş oldu bu kaidelere, kurallara. <clears throat> Vezdadet el inayetu biha, bunlara daha çok inayet edilmesi, e, önemsenmesi, onlardan yardım istenmesi ihtiyacı hasıl oldu. Mehma ba'uda ba'uda anna ahdur Rasuli sallallahu aleyhi ve sellem, ne, ne kadar Hazreti Peygamber'in döneminden uzaklaşırsak ve zaharetil havadisu vel kadaya ve yeni yeni meseleler, yeni yeni sorunlar ortaya çıktıkça el vel kadaya el cedidetu, yeni yeni meseleler, kadiyeler, hatta evet duvvinet el kavaidu, ta ki kaideler tedvin edildi bir ismi usulül fıkhi, ta ki artık bu isimler ne olmuştur? Ee, tedvin olunmuşlardır bu kaideler. Ve ta'lemu hâzel ve tu'lemu hâzel fennu şerifu. Evet. Yasin nasıl okuyalım orayı?
Ee, Ve marifetuhu ve marifetu gavaidihi değil mi Seydam?
Evet. Ve tu'lemu hâzel fennu şerifu, yani bu usul fıkıh ilmi bilinir ve marifetu kavaidihi ve kaidelerin bilinmesi minel vacibati el kifaiyeti, yani hangi demek ki aynen ne gibi kabul edeceğiz? Cenaze namazı gibi değil mi?
Hı hı.
Yani o gerçi farz-ı kifayedir ama bunda ne kabul edeceğiz? Yani vacibat dedi ama burada farz olarak algılamamız lazım. Yani usul fıkıh ilmi e, Farz-ı ayn değildir ama nedir?
Evet.
Farz-ı kifayedir.
Evet.
Bir, bir beldede bir beldede e, <clears throat> eğer usul fıkıh alimi Müslümanlar yetiştirmezse hepsi ne olur? Günahkar olur.
Mesul olur Seydam. Evet.
Hepsi mesul olur. Onun için e, madem Müslüman bir toplumuz, e, bu Müslüman toplumun da kıyamete kadar e, fıkıh sorunları olacaktır. Fıkıh meseleleri olacaktır. Bu meseleleri halledecek eleman yetiştirmek zorundadır ümmeti Muhammed. Evet. Peki burada noktalayalım mı Yasin?
Tamam Seydam.